Çizebiliriz de ben hani asıl tescilli olan bizim için ne önemliyse onları ele alalım. Onların da projeleri hazır olsun diye.
Kahve burası değil mi? Kahve burası değil mi?
Aynen, kahve şuranın içinde işte.
Ha.
Şu mu şu mu? Evet, hangi parselde?
Başaranlar nerede? Şimdi eski okul dediğimiz yer şurası. 110 parsel.
Ben Özcan amcalarla bizim Hisar Metropol Sinemamız burası. Şimdi böyle yaptığımız ilk çalışmalarda burada görüyorsunuz. Her girdiğiniz yapıda da olacak işte. Atık şeyler var. İşte bazı yerde ağaç bürümüş olacak, kaplanmış olacak. Rölövede hepsini çiziyoruz. Yani burada yerde gördüğünüz her şeyi de çiziyorsunuz.
Çok eğlenceli. Burası çok iyi.
Burada da antik dönem blokları var. Şunlar hepsi tarihi işte Attuda Antik Kenti'ne ait yapılar. Gene türbenin duvarında da çeşitli antik döneme ait yapılar, yazıtlar, mimari parçalar.
Büyük ağaç nerede, neresine denk geliyor, yol nereden geliyor ona tamamını çiziyor olacağız.
Bir müddet önce Kültür Bakanlığı'nın, Pamukkale Üniversitesi'nin ve Sarayköy Belediyesi'nin işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz yüzey araştırma çalışmalarını tamamladı. Şimdi tarihiyle alakalı sanat tarihi hocalarımız, arkeoloji hocalarımız, diğer bölümdeki tüm hocalarımızın bu çalışmaları şu anda derlenip toparlanıp inşallah güzel bir rapor haline gelecek. Tabi bu arada biz yine temasımız Pamukkale Üniversitesi Buldan Meslek Yüksek Okulu Restorasyon, Mimari Restorasyon Bölümü öğrencilerimizle beraber onların staj çalışmalarını yapacakları bir alan konusunda burada bir mutabakat sağladık. Gamze Sayın hocamız, mimar hocamız Buldan Meslek Yüksek Okulu'ndan burada öğrencilerimizle beraber bugün belediyemize ait tarihi binalarda, tescilli binalarda çalışmalarımızı başlattık. Şimdi burada öncelikle restitüsyon, yani geçmişe dönük halleri, o günkü hallerinin ortaya çıkartılması, röleveleri, bugünkü son durumları, hali hazırları ve restorasyon çalışmaları, projeleri, onlar da inşallah hayal ettiğimiz, arzuladığımız noktadaki çalışmalarla alakalı bugün ilk gezimizi, tanışma gezimizi yaptık.
Buradaki yapıları çalıştım tezimde. Daha sonra da öğrencilerimi böyle geziye getirmeye çalışmıştım buraya. Ancak şimdi başkanımızın sayesinde de bir ortak proje gibi öğrencilerimizin bitirme projelerini burada yapmaya karar verdik. Yapılarımızın en az 7 tanesini şimdi ilk dönem için bu ilk başlangıç etabı olarak ele alacağız. Ve bu yapıların Rölevelerini, restitüsyonlarını, restorasyon projelerini çıkaracak öğrencilerimiz. Aslında bir tarihe ışık tutmaya başlamış olacağız. Bir ucundan tutacağız projeleri. %100'ünü değil, burada 143 adet tescilli yapı var. 143'ün sadece daha 7'sini yapabiliyor olacağız. Aslında bir restorasyon çalışmasının çizim aşaması dahi çok uzun süren bir proje etabı. Çok da detaylı projeler. Bu projelerin şimdilik 7 tanesini yapacağız ama ilerleyen dönemlerde her yeni gelen bölümle beraber, sınıfla beraber 7'şer 8'er adedini yaparak bitirmeye çalışacağız. Tabii ki bir öğrenci projesi kurula sunulacak ya da tam teslim yapılıp proje işte ona uygun restorasyon yapılabilecek proje değil ama bize çok güzel bir alt baz oluşturacak ve en azından şu anda çok hızlı bir şekilde tahribata uğruyor yapılar. Günümüzün halini bir yere belgelemiş olacağız.
Şu an Attuda'dayız. Attuda Antik Kenti'nde daha önce hiçbir kazı çalışması yapılmamış. Biz ilk olarak buraya geldik sınıfça. Hocalarımız bize burada daha önce yapmadığımız projeleri yaptıracaklar. Yani bu bizim bir bitirme projemiz olacak. Burada bulunmak bizim için gerçekten önemli çünkü ilk izleri biz bırakmış olacağız. Umuyorum bizden sonrakiler de aynı şekilde burayı devam ettirecektir. Biz de elimizden geldiğince mezun olduktan sonra da burada bulunmaya gayret göstereceğiz.